Evet, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun.
Ee, ne kadar olmuştu bize geleli?
Dört ay oldu hocam. Ağustos'ta gelmiştim.
Ee, hangi şikayetle gelmiştin?
Hangi şikayette gelmiştim? Aslında benim e, hani ruhsal, yani tamamen vesvese üzerine e, ibadetlerden zevk alamama, e, işte vesveselerin sürekli olması.
İçinden sürekli konuşan bir şeyler var mıydı böyle? İçinden konuşan, yönlendirmeye çalışan.
Yok, ben ibadetlerden çok zorlandığım için biraz da e, şey yaptım. Sıkıntı çektim. Yani videolarda izleyince bende de musallat olduğunu düşündüm. E, normalde ibadet yaparken bu kadar zorlanmıyordum.
Evet.
Namaz kılarken şey yapmıyordum ama e, o namaz kılarkenki o lezzet ve tadı alamayınca ben kendimi artık sıkıntılı gördüm yani bu videolarda izledikten sonra.
Hı hı.
Ve bizim e, kardeşlerimin arasında da problem vardı. E, benim gelmemdeki öncelik kendimin ama ailemin içinde gelmiştim o zaman.
Hı hı.
Ve bu reçeteyi yaparaktan <clears throat> onların da birbirleriyle aralarındaki husumetin, küslüğün gidereceğine inandım.
Hı hı.
Ve onları da buna hazırladım.
Evet.
Ve size geldim ondan sonra. Size geldikten sonra işte reçeteyi aldık gittik. E, ablamı ikna ettik hepsini.
Hı hı.
Biz de yedi kardeşiz.
Evet.
Ee, Hepsini bunları bunları yapacaksınız diye reçetedeki yapla, yapması gerekenleri anlattık. Üçü köydeydi hatta o zaman. İkisini de ben buradan aldım gittim.
Hı hı.
Üçünü pardon. Ee, yedimiz de oraya gittik. Kabir ziyaretlerini yaptık. Kabir ziyaretlerini yaparken zorlananlar oldu.
Zorlanma derken e, kimin kabrini ziyaret e, kimin kabrini ziyaret ederken zorlanma oldu?
Bende bir zorlanma olmadı. Ablamda olmuş, o bana itiraf etti. Ee, o anda işte büyük babamın kabrindeyken e, ablam yanında e, bir anda öldür şunu diye bir vesvese gelmiş. Ve o, o zaman çok büyük hayretler içinde kalmış. Ben bu aklımı nasıl geçerim diye.
Hı hı.
Ve bir mide bulantısı.
Yani bir an kısa bir dönem e, aklını kaybetmişim orada kabir başında dua ederken.
Bir an şunu öldür.
Hı hı.
Yanındakini öldür. Ve bir mide bulantısı büyük babamın mezarındayken.
O zaman bir büyük e, soydan gelen bir beddua var demiştik biz size, değil mi? Kontrolde.
Soydan gelen beddua e, benim üzerimde değil ama ablamın üzerinde olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü ablam o sıkıntıyı tek o çekti.
Evet. Hmm.
Diğerlerine bir sıkıntı olmadı. Ablam biraz agresifti küçükken.
Sinirliydi.
Sinirliydi. Büyüklerle de biraz e, sürtüşmeler olmuştu zamanında.
Sürtüşmeler oldu diyorsun.
O da hatırlamıyor. Olmuştur.
Hı hı.
Şey yapabilir diyor. Ondan sonraki aşamalar barıştırma aşamaları hocam. Hep
Tabii ailede kardeşler arasında bir küslük vardı, bir dargınlık vardı, bir husumet vardı.
tabii tabii.
Sonra
Bu barıştırma aşamalarında herkes büyük bir sıkıntı yaşadı. Yani ablam e, işte nasıl diyeyim e, mide bulantısı değil de daha bir, bir yoğun enerji yaşadı. Bu ilk gitmeler. Ben ablama dedim ki abla sen git. Küçük, sen ondan küçüksün, sen git.
hı hı.
E, giderken büyük bir sıkıntı yaşadı. Ondan sonra onun e, büyük ablamın kızı ablama gelirken onlar arasında da e, şey oldu. Dedim sen de çıkacaksın teyzenin yanına. Helallik alacaksın. Dayı ben bu akşam gitmeyeyim dedi ve onda da mide bulantısı başladı ve baş ağrısı başladı.
Hı hı.
Gidene kadar e, çok kötü oldu. Gittikten sonra <clears throat> ilk temastan sonra rahatladı. Rahatladı. Ben şunun farkına vardım hocam. Kim daha fazla birisi hakkında bir şey söylüyorsa
Kin ve öfke besliyorsa daha doğrusu.
sıkıntıyı çeken o taraf daha fazla oluyor.
Hı hı.
Sonra neyse konuştular konuştular. Dedim ki siz bir helalleşmeniz de lazım. Sizin verdiğiniz o reçetedeki gibi.
Helalleşirken de çok kötü oldu. Dedim ki kızım o zaman sen teyzene karşı suizan da çok beslemişsin. Belki be, e, beddua da okumuşsun. Belki daha fazla da ileri gitmişsin dedim. Teyzem de bu kadar değil. Ben de bu kadar yapmadım dedi yani. Hani yapmadım daha doğrusu. Sadece kızdım dedi.
Hı hı.
Ama bizim yeğen bayağı sıkıntı çekti ve bu şekilde barışmalar oldu. Ve şu anda elhamdülillah iyiler. Ee, ama aşama tabii çok zor oluyor hocam. Yani karşınızdaki insan değil sadece.
Yarı şeytan yarı insan.
Tabii.
Bunu fark ettin ama biraz değil mi?
Fark ettim. Ben buraya gelmeden önce bunu fark etmiştim zaten hocam. Onların psikolojini hazırlamak için <laughs> videoları izlettim ki.
Hı hı.
Hatta kızıyorlarmış da bana, bize niye şimdi bu saçma sapan videoları izlettiriyorlar diye. Şimdi <laughs> neredeyse müdavim olacaklar yani bazıları. <laughs> İkisi iyi yani bu konuda. Ee, şimdiki halleri e, çok iyi elhamdülillah. Hatta dün akşam e, o ablamda kaldım işte. Hatta en çok nasiplenen bu işten o ablam oldu. Eşiyle yıllardır e, biraz sürtüşmeleri vardı. Onlardan e, şey oldu.
Hı hı.
Nasıl diyeyim hocam? Eşiyle soğukluk vardı konuşma açısından, yanımda oturmuyordu.
Hı hı.
Dedim ki sen eşinle de abla bu şekilde helalleş. Helalleştikten sonra e, yıllar sonra ilk defa eşiyle oturmaktan zevk almış. Ve helalleştikten <laughs> sonra ilk defa eşi ertesi gün aşkım diye mesaj çekmiş yani. Birbirine okudukları belagat yani.
Yani bir helallik ve bir tövbe bir insanın hayatında çok şeyi böyle değiştirebiliyor. Bunu bizzat yaşayarak gördün zannediyorum.
Ben görüyorum, biliyordum zaten hocam. Ben çünkü e, işte videoları izlerken e, buradaki ince esprinin, bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz. E, o videoları izlerken insanların hayatını değil, onların işledikleri günahlardan, o dallarından biz ne yaptık? Kendimize bir pay çıkartarak, ha ben burada bunu yaptım diyerekten orada videoyu durduruyorum mesela. Ondan ben Allah'ım işte bunu şu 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 şirkten birebir sözlerle tövbe ettim estağfurullah ya gaffar deyince bende kusma hissi oluyor.
Hı hı. Kusuyor muydun peki?
Bir sefer kustum.
O videolarda bizim yaptırdığımız dua ve tövbeleri yaparken kendin kendi başına yaptığında kustun, öyle mi?
Kus, bir sefer kustum ama yani e, genelde aç, ben yemek yeme pek yeme adetim olmadığı için hocam ondan ben belki kusamıyordum ama olsa kusacağım yani.
Hı hı.
Hatta e, namazdayken aklıma gelen günahlarım oldu. Namazda kusacak gibi oldum. Namazdan sonra e, tekrar tövbe ettikten tövbe ederken böyle öğürme oluyor hocam. Yani bayağı bir sürüyor bunlar da. Günahın büyüklüğüne göre.
Hı.
Mesela ben bir salavat çekiyordum hocam eskiden.
Evet.
Salavatın çekmenin e, dünyada yüzde otuz, ahirette yüzde yetmiş karşılığını göreceğini okumuştum.
Hı hı.
Ben dedim ki yani bunu dedim yüzde yetmiş dünya yapalım, yüzde otuz ahiret yapalım. Ve dedim çektikçe rızkın çoğalsın. Rızkın çoğalması için tesbihat çektim, salavat çektim. Ve bunun yanlış olduğunu gizli şirk olayından sonra öğrendiğim zaman en çok kusma ve çok kötü olma hissi onda oldu mesela.
Evet.
Birebir yaptığım bir günahtan oldu. Sonra ablam işte, e, ablam da aynı şekilde birebir günahlarını buldukça e, daha bugün içkiden mesela bir merak etmiş, içmiş, tövbesini yapmamış, aynı benim gibi. E, <laughs> içkiden tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar deyince e, ellerde direkt uyuşmalar başladı ve dedim ki bitene kadar devam et, bitti ve bir rahatlama geldi. Yani günah işlemekle onu bir daha işlememek tövbe yerine geçmediğini sizin bir videonuzdan öğrenmiştim.
Evet, aynen.
Bu içki videosundan ve onun had cezasının olduğunu da duymuştum. Ee, onu da işte Yavuz'dan kırk olduğunu öğrendik.
Hı hı.
Ee, hem tövbe hem de had cezası.
Hı hı.
O tövbeyle e dedi o zaman <laughs> had cezasını ne yapacağız bilmiyorum artık. Allah kerim bir şeyler <laughs> yaparız yani. İnşallah. Ablam şu an rahat. Ablam aslında benden daha yoğun yaşadı hocam. Tek başına namaz kılamıyordu.
Hı hı.
Kimse komşusu yokken e, namazı terk ediyordu. Eğer komşusu evdeyse namaz kılmaya öğlen akşam, şey, öğlen ikindi. Evde çocuklar olmadığı için ona iniyormuş namaz kılmaya.
Hı hı.
Evde niye namaz kılamıyor? Sağdan gelecekler, soldan gelecekler, şimdi de yakalayacaklar gibisinden korkularla namaz kıldırtmıyorlarmış hocam.
Hı.
Sonra dedi ki işte e, abla işte namazsızlıktan, namaz kılamamaktan bir tövbe getir. Ve dedim korkuların şeytan, şeytanın korkusunu Allah'ın korkusunun önüne geçirme. Allah korkusu daha büyük. Yani şeytan bizim üstümüzde hiçbir etkisi yok. Ve bu tövbeleri yaparaktan şu anda ne diyor biliyor musun hocam? Ee, keşke diyorum diyor evden herkes gitse de tek başıma bir namaz kılsam diyor.
Maşallah.
Çok şükür.
O da çok enteresan değil mi?
Bu da çok enteresan.
Ee, husumetler bittikçe, yerine muhabbetler geldikçe insanların ilahi aşk ve ilahi muhabbet de tam yerine geliyor.
Tam yerine. Yani eşine karşı da çocuklarına karşı da kendi iç dünyası değişiyor. Bu sefer başkalarının hata ve günahlarından ziyade ben işte kırk yıl ne hata işledim, e, ne dönüyor hocam?
Hı hı. Hı hı hı.
Zaten buna dönmesi de lazım yani.
Kendi nefsine bakıyor.
Tabii kendi nefsine bakmaya başlıyor. Çünkü e, birebir noktasal atışta tövbe dua ettikçe yaşadığı sıkıntıyı gördüğü zaman e, iki saat ona laf anlatmaya gerek yok. Allah-u Teala ona beş saniyede neyin ne olduğunu gösteriyor aslında. O günahtan girenin nasıl çıktığını, nasıl etkilendiğini kendi hissediyor zaten.
Evet.
Başka yaşadığın enteresan şeyler oldu mu?
Ama hocam çok şey oldu. Yani bu arada biz kontroller de yapıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlara, şunlara, bunlara. İnanmayanlara da ana babaya e, tövbe dua ettiriyoruz. En azından diyoruz ki onlar bari gitsin. <laughs> Öyle şey yapmadan.
Bir helallik aldırıyor.
Evet. Ee, en ilginçlerinden birisi bu adak mevzunda oldu. İşte cemaat, e, bir cemaatin Nevşehir sorumlusuydu.
Hı hı.
E, önce e, bir konuştuk. Bu duymuş daha doğrusu, yanıma geldi işte dükkana. Orada konuşurken hocam dedim hani adak adamak dinen var mıdır yok mudur? Yani ne vardır dedi, ne yoktur, yani hükmüm yoktur. Dedim Kur'an ayetlerinden hiçbir ayette adak adamakla ilgili adak adayın diye bir ayet var mı?
Hı hı.
Yok. Peygamber Efendimizin sünnetinde, hadisinde böyle bir şey var mı hocam? Yok. Ama aksi bir durum da yok dedi hocam bana. Peki hocam dedim şüpheliye geçiyor mu bu? Şüpheli. E şüphelilerden ne diyor Peygamberimiz hadis-i şerifte? Şüphelerden kaçının diyor. O zaman biz adak adamaktan kaçınacağız hocam dedim. Ve dedim İbrahim Aleyhisselam olayı da sizin dediğiniz hocam, e, Peygamber Efendimizin dedesinin yaşadığı olay dedim bize adak adamanın e, doğru bir şey olduğunu mu gösteriyor, yanlış bir şey olduğunu mu gösteriyor? Bana dediği tek şey şu hocam, hani İbrahim Aleyhisselam hata mı yaptı dedi. <laughs> Ben o kadar ileri gidemem hocam dedim. Yani bize belki buradan bir şey çıkabilir. E, nasihat çıkabilir gibisinden. Ondan dolayı olmuş olabilir dedim. Velhasıl sonuç olarak e, sizin değil, bunu dedim büyük hocalardan, ulusal medyada konuşan hocalardan birinin çıkıp adak adamanın sakıncalarını anlatması lazım dedim hocam.
Evet.
Bana dediği aynen şu hocam, yani adak adamanın, e, adamamanın e, olduğunu söylersek bizim çocuklar et yiyemez dedi hocam. Ben orada dondum kaldım zaten.
Nasıl nasıl bir daha söyle.
Adak adama adamanın olmadığını, adak adamanın e, yanlış olduğunu biz bunu duyurursak, biz bunu söylersek daha doğrusu, bizim e, yurtlara gelen adaklar gelmez, çocuklar da et yiyemez.
Şimdi bir şey diyeceğim de
Ben de orada dondum kaldım. Hocam dedim yani
yutkunuyorum sadece yani bir şey demiyorum yani.
bunu siz söylerseniz dedim başkası ne der? Geç kaldı, ikindi namazına yetişmek için dedi sonra konuşuruz. Ve bize geldiler hocam.
Neyse Allah ıslah etsin.
Amin.
<clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerif var halbuki. Adak diyor kaderi değiştirmez, cimrinin malını eksiltir diyor.
E, kaderi değiştirmeyeceğini bile bile insanlar niçin adar? Kaderi değiştireceğine inanarak atar, adar ve hadis-i şerife muhalefet eder. E, hadis-i şerife yaptığı muhalefetin e, arkasından da o adağı şeytan e, yüzde doksan dokuz unutturuyor. Önce verdiği sözü yerine getiremez. Arkasından da e, yalancı olur. Adağını yerine getirmediği için şeytan da yalancının ensesine biniyor.
Kendisinde de var hocam o da.
Hocada da mı varmış?
Bana da bak dedi. Ya dedim hocam hani e, nasıl bakayım dedim şey olarak. Bak bak dedi, biz açığız dedi. Baktık hocam ensede. Dedim hocam sizin adak var. Evet var ama şeyi var, süresi. Adağın süresi olmaz hocam. Hemen keseceksin. Bir daha da adamayacaksın. Bizimki biraz zor dedi. Niye zor hocam? Nesi zor dedim ya. Bizimki inek adağı.
Yani yaptığı inekliğin sırrı da oradan açığa çıkmış oldu.
Bunun gibi çok şeyler yaşadım hocam yani.
İnşallah bakalım hayırlısı.
Ee, inşallah e, anlatmaya çalışıyoruz insanlara. Biz kendimiz bunu yaşayaraktan gördük. Elhamdülillah.
Tedaviden sonucu aldım.
Sonuç aldım. Ee, o gün hani biraz daha e, hızlandırılmış olduğu için alamadığımız şeyleri, eksiklerimiz varsa bugün işte onları gidermeye geldik Allah izin verirse.
İnşallah bir muayene edelim, kontrol edelim.
İnşallah hocam.